Saatlerimiz on biri gösteriyor, gelişmelerle karşınızdayız. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Birleşmiş Milletler yetmiş yedinci Genel Kurulu'nda konuştu. Rusya-Ukrayna savaşından A B D'nin terör örgütlerine verdiği desteğe, Suriye krizinden Azerbaycan-Ermenistan çatışmasına hemen hemen her konuda dünya kamuoyuna mesajlar verdi. Türkiye'nin perspektifini ortaya koydu.
P K K ve türevlerine karşı Türkiye'nin kayıtsız kalması beklenemez. Bu terör örgütünü isim değişiklikleri gibi ucuz kurnazlıklarla meşrulaştırmaya çalışanları bir an önce teröristleri silahlandırmaktan ve desteklemekten vazgeçmeye, hatalarından dönmeye davet ediyoruz.
A B D'ye bu mesajı verdi. Rusya-Ukrayna savaşının bitirilmesi konusunda tüm dünyadan destek istedi.
Yine tüm insanlığın güvenliğini ilgilendiren Zaporijya nükleer santralindeki kriz konusunda da sergilenebilir. Son günlerde yeniden alevlenen savaşın Ukrayna'nın toprak bütünlüğü ve bağımsızlığı temelinde sonlandırılmasına yönelik gayretlerimizi artırarak sürdüreceğiz. Buradan uluslararası kuruluşları ve tüm ülkeleri Türkiye'nin kalıcı barışın tesisine yönelik çabalarına samimi destek vermeye çağırıyorum. Her iki tarafa da krizden onurlu çıkış imkanı verecek makul, adil ve uygulanabilir bir diplomatik çözümü beraberce bulmamız gerekiyor.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Birleşmiş Milletler yetmiş yedinci Genel Kurulu'nda konuştu. Birçok konuda net mesajlar verdi.
Dünya beşten büyüktür ve daha adil bir dünya mümkündür. Gerçeğinin altını her platformda en kuvvetli şekilde çizmeye devam edeceğiz.
Suriye krizine kalıcı çözüm bulunmasını istedi. Çözümsüzlüğün uzaması Suriye'nin toprak bütünlüğünü de tehdit ediyor, dedi. Sözü Yunanistan'a getirdi. Yunanistan'ın Ege'yi göçmen mezarlığına çevirdiğini söyledi. Türkiye'ye yönelik provokasyonları da değerlendirdi.
Bölgede ülkemizde asla denk olmayan siyasi ve askeri seviyesine rağmen güç gösterisi peşinde koşanlar kendilerini komik duruma düşürmektedir.
Doğu Akdeniz'de barış ve istikrarın sürmesi tüm tarafların hak ve hukukuna saygı gösterilmesine bağlıdır. Yunanistan'dan gerginlik ve tahrik siyasetini bir kenara bırakarak işbirliği ve dayanışma çağrılarımıza kulak vermesini bekliyoruz.
Libya'da güçlü bir hükümetin iş başına gelmesi gerektiğini vurguladı. Azerbaycan-Ermenistan çatışmasını da unutmadı.
Türkiye olarak Azerbaycan ile Ermenistan arasında yürütülen süreçleri destekleyerek bu fırsatın değerlendirilmesi için çok önemli adımlar attık. Son günlerde yaşanan çatışmalar bu güzel iklime gölge düşürmüş olsa da iki ülke arasında en kısa zamanda kapsamlı bir barış anlaşması imzalanmasının mümkün olduğuna inanıyoruz.
Birleşmiş Milletler yetmiş yedinci Genel Kurulu'na katılmak üzere New York'ta bulunan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ikili görüşmelerine genel kurul konuşmasının ardından devam etti. Erdoğan, Birleşmiş Milletler Genel Merkezi'ndeki hitabının ardından yürüyerek beraberindeki Ürdün Kralı ikinci Abdullah'la Türk evine gitti ve Ürdün Kralı ikinci Abdullah'la görüştü. Görüşme basına kapalı gerçekleştirildi. Ardından Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Antonio Guterres'le bir araya geldi. Erdoğan FIFA Başkanı da kabul etti. FIFA Başkanı kabulde üzerinde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın isminin yazılı olduğu ve sadece bir adet üretilen futbol topu hediye etti. Erdoğan Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda Finlandiya Cumhurbaşkanı ile görüşmesinin ardındansa yanlarına gelen Güney Kore Cumhurbaşkanı ile da bir süre sohbet etti. Erdoğan, İsrail Başbakanı Yair Lapid'le de e, basına kapalı görüşme gerçekleştirdi. Son olarak Japonya Başbakanı da kabul etti. Türkiye kendi doğalgazını kullanma konusunda çalışmalarını hızla sürdürüyor. Ana boru hattının büyük bölümü tamamlandı. Karada çalışmalarda da yüzde yetmişlik gerçekleşme e, sağlandı. Hedef iki bin yirmi üç Mart ayında gazı kullanıma sunmak. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez çalışmalarda gelinen son durumu paylaştı.
An itibariyle on altı inçlik doğalgazın taşınacağı ana boru hattının yüz kırk kilometresi tamamlandı.
Türkiye kendi doğalgazına kavuşmak için gün sayıyor. Ana boru hattı bitmek üzere.
yirmi yirmi beş kilometrelik bir kısmı kaldı. Yardımcı hat olarak dizayn edilen on inçlik boru hattının da otuz iki kilometresi tamamlanmış oldu. Planlandığı şekliyle devam ediyor.
Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez, Karadeniz'de bulunan doğalgazın kullanıma sokulması için karada ve denizde yürütülen çalışmaları yerinden inceledi. Sonrasında habercilerin karşısındaydı.
An itibariyle Denizde otuz gemimiz çalışıyor ve yaklaşık iki bin beş yüz çalışan var. Karada çalışanların sayısı beş bin beş yüz civarında. Toplamda sekiz bin insanımız, çalışanımız yerli yabancı projede çalışmalarını aralıksız sürdürüyor.
Hedef iki bin yirmi üçün Mart ayında doğalgazı Türkiye'nin kullanımına sunmak.
İnşallah insanımızı, vatandaşımızı Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında ilk çeyreğinde, Mart ayı içerisinde ilk gaz akışını gerçekleştirmeyi planlıyoruz.
Bu arada Oruç Reis gemisi de Filyos Limanı'nda modernize ediliyor. Gemiye üç boyutlu sismik araştırma yapma yeteneği kazandırılacak. Bir ay içinde donanım ve yazılımla ilgili çalışmalar tamamlanacak. Oruç Reis gemisi de artık daha üst düzey araştırmalar yapabilecek.
Türkiye'nin en önemli doğalgaz keşfi olan Karadeniz'de bulunan beş yüz kırk milyar metreküp doğalgazın karaya çıkarılması için çalışmalar Filyos Limanı ve doğalgaz işleme tesisinde gece gündüz devam ediyor. Boru hattının yüz kırk kilometresi tamamlandı. Gaz akışının Mart ayında sağlanması planlanıyor. Türkiye'nin Karadeniz'de dengeleri alt üst eden bu keşfini ve Avrupa başta olmak üzere bölgedeki enerji krizine katkılarını TESPAM Başkanı Oğuzhan Akyener'le konuşacağız. Merhabalar efendim, hoş geldiniz yayınımıza.
E, merhaba, hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Hocam şimdi bu gaz akışının hem Avrupa'ya hem de Türkiye'ye katkıları neler olacak? Önce bununla başlayalım.
E, önce Türkiye'den başlayalım. Haliyle Türkiye noktasında katkılarının çok büyük olduğunu ifade edebiliriz.
Evet.
E, birincisi bu Türkiye için e, bir tarihi, tarihi olarak nitelendirebileceğimiz bir keşif. Yani Türkiye'nin kendi kara ve deniz alanlarında ya belki yüz yıldır hayali olarak gerçekleştirebildiği en büyük keşif ki biliyorsunuz daha öncesinde Türkiye'de petrol yok, doğalgaz yok gibi söylemler çok fazla dillendiriliyordu. Ve bu söylemlerin tutarsız olduğunu ortaya koyan bir keşif bu. Öte taraftan e, Türkiye'de petrol ve doğalgaz sektöründe gerçekten bir sinerji yakalanmasının önünü açan bir keşif. Ki e, bu sektörle alakalı biliyorsunuz yani zaten burada e, yapılan çalışmalarda görsellerden daha çok anlaşılabiliyordur. E, yani burada e, bu keşif dahilinde çok ciddi anlamda yatırım yapılıyor. Çok ciddi anlamda teknoloji, teknolojik e, hamleler ve e, çalışmalar yapılıyor. Yüksek teknoloji kullanılıyor. Zor bir proje hayata geçiriliyor. Bunun için gerçekten yedi yirmi dört birçok insan, yani binlerce insan İşte az önce Bakan Bey bahsetti, otuz tane gemi e, farklı yerlerde, farklı lokasyonlarda faaliyetlerine devam ediyor ki bu kullanılan ekipmanlar da gerçekten çok yüksek teknolojiye sahip ekipmanlar. E, gerçekten zor bir iş başarılıyor. İşte bakın bu bağlamda hem petrol, doğalgaz sektörüne yönelik yerli teknolojinin kullanımı geliştirilmesi, yerli teknolojinin bu bağlamda know-how kazanması, tecrübe ve kapasitesini ve iş bitirme kabiliyetlerini arttırması e, gibi hususlarda gerçekleşiyor. Öte taraftan bakın yani e, burada siz bir büyük gerçek, büyük bir balık yakaladınız. Bakir bir bölge. Yani bu şu anlama da geliyor. O bölgede yeni büyük balıkların yakalanma ihtimalini de doğuruyor. Ee, özellikle yatırımcıların iştahını kabartan bir e, silsileye doğru süreç ilerleyebiliyor. Öte taraftan sizin bu bağlamda yakaladığınız sinerji sayesinde siz, ya sonuçta artık bakın bu işten para kazanıyorsunuz. Büyük bir keşif yapmışsınız. Ee, siz artık burada elde ettiğiniz kaynaklar, donanım, altyapı ile ya da bu, buradaki hani sonuçta finanse edebileceksiniz. Bir para döngüsü söz konusu. Ee, yeni gemiler alıyorsunuz. Bu bağlamda geliştirdiğiniz kabiliyetleriyle Doğu Akdeniz'de de varlığınızı daha fazla geliştirebilirsiniz. Öte taraftan dünyanın her yerinde aramacılık faaliyetlerine devam edeceğiniz gibi yer, e, yurt içindeki kara e, alanlarınızdaki arama ve üretim faaliyetlerine de daha fazla hız verebilirsiniz. Çünkü e, geliriniz, karınız, altyapınız, kapasiteniz her, her açıdan yükseliyor. Ki bizim medeniyet coğrafyamızı petrol, doğalgaz e, zengini olan ülkeler e, oluşturduğundan e, bu medeniyet coğrafyamızla e, entegrasyonumuzu geliştirme noktasında da önümüzü açan bir e, argüman olarak bu karşımıza çıkıyor. Yani Türkiye açısından e, bu bağlamda birçok e, faydası var. Ha, tabii öte taraftan hepimiz dünyada bir gaz krizi yaşıyoruz, enerji krizi, özellikle doğal gaz fiyatlarında bir kriz yaşıyoruz. Doğalgaz fiyatlarında, özellikle spot doğalgaz fiyatlarındaki bu yüksek dalgalanmalar, yaşanan enerji krizi haliyle bizi de etkiliyor yükselen fiyatlar sebebiyle. Ee, Türkiye'de şu an arz noktasında bir problem yok ama Türkiye e, şu an hani Avrupa sıralamasına baktığımızda e, yani Almanya, İtalya gibi piyasalardan sonra en büyük doğalgaz tüketen ülke. Yani bir kıyaslama yaptığımızda e, hatta belki iki bin ellilerden sonra iki bin altmışlara doğru e, İtalya piyasasını bile geçecek e, hacimlerde gaz tüketeceğimizi biz öngörüyoruz. Yani bizim doğalgaza ihtiyacımız var ve doğalgazımızın e, şu an için yüzde doksan dokuzunu neredeyse ithal ediyoruz. E, Türkiye'nin ithalat oranını ciddi anlamda düşürecek, yani ilgili maksimum üretim yapılan dönemlerde, hani ilgili yıllarda tabii bunu vurgulayalım, e, ilgili maksimum üretim yapılan dönemlerde bizim projeksiyonlarımıza göre yaklaşık olarak yüzde otuz oranında e, Türkiye'nin tüketimini e, tek başına karşılayabilecek bir sahadan bahsediyoruz. Ki az önce ifade ettiğim gibi e, süreç e, yani yeni keşiflerle de daha fazla renklendirilebilirse ki bakir bölgede bir balık yakaladık.
Hı hı.
E, o zaman zaten yeni senaryolar konuşulur ama şu an için dahi ilgili yıllar dahilinde yüzde otuz civarında yaklaşık, hani bu biraz daha az, az da olabilir ama o yaklaşık böyle bir veri verebiliriz. E, Bakanlığı'nın açıkladığı verilerle yapılan kıyaslamalar eşliğinde e, Türkiye'nin e, yüzde otuzluk tüketimini bu sahadan karşılaması da muhtemel. Tabii bu ne anlama geliyor? Zor durumlarda sizin elinizin altında bir e, yedek kapasite olması anlamına geliyor. E, yapacağınız yeni kontrat sözleşmelerinde fiyat sürecini daha fazla pazarlık e, anlamında elinizi güçlendirebileceğiniz anlamına geliyor. E, spot piyasaların çok yükseldiği dönemlerde e, tedarik hacminiz e, ile bağlantılı olarak spot piyasaları daha ucuz gaz vererek e, piyasaların e, belli dönemlerde ateşini alabileceğiniz anlamına geliyor. Birçok farklı e, enerji arz güvenliği noktasında ya da cari açık noktasında da e, faydası var bu sahanın ya da bu, bu gelişmelerin.
Evet. Onu soracaktım. Şimdi e, özellikle son zamanlarda yine doğalgaz fiyatlarında artış yaşandı ister istemez enerji krizinden dolayı. Bu gaz akışıyla birlikte e, fiyatlar da değişecek mi? Fiyatları da etkileyecek mi? Ne düşünüyorsunuz?
Ya şimdi şöyle, e, gaz ilk iki bin yirmi üç Mart'ında inşallah Bakan Bey'in de ifade ettiği gibi e, ilk üretim gerçekleşecek.
Hı hı.
E tabii hani ilk üretim demek bir anda maksimum seviyeye çıkmak değil, orada çok ciddi bir çalışma var.
Hı hı.
Ve bu ciddi çalışma dahilinde e, yeni kuyular da sürekli açılmaya devam edilecek. Yani bir hedeflenen bir maksimum üretim seviyesi var. yüzde otuzluk e, hacmi karşılamaktan kastımız o. Yani mesela diyelim örnek veriyorum iki bin yirmi yedi, iki bin yirmi sekiz veya iki bin otuz yılında e, maksimum e, seviyeye çıkıldığında e, o oranda bir hacim e, buradan sağlanacak. Tabii ki gaz fiyatlarını düşürecek. E, şimdi zaten e, doğal gaz fiyatları uzun vadeli kontratlarla genelde şekillenen ve spot piyasalarla desteklenen bir piyasa. E, sizin buradaki e, yapacağınız hani ne kadarını buradan hangi fiyatlarla alacaksınız, ne kadarını spot piyasalardan, ne kadarını farklı piyasalardan uzun vadeli petrol fiyatlarına endeksli kontratlardan alacaksınız. Bunun analizinin yapılması lazım. Ya tabii biz bu anlamda birçok analiz yapıyoruz ama hepsi e, farklı olasılık ve senaryolara göre şekillenmiş analizler. E, ama her şekilde hani şu an tam bir range veremesek de e, fiyatlara e, aşağı yönlü etkisinin olacağını söyleyebiliriz. Tabii mesela şu gün şu saatte ya da bu kış aylarında şimdi Avrupa fiyat Avrupa'da e, Kuzey Akım bir boru hattının açılmadığı durumda, senaryoda e, diyelim ki şu an kısmen elli dolar fiyat bandına kadar çekildi doğalgaz, Avrupa'daki spot doğalgaz fiyatları. E, Türkiye'de spot fiyatları neredeyse aynı rakamlardan almak durumunda. Mesela e, yetmiş seksen dolarlara çıktı çok soğuk havalarda. E, hani bu kış zaten bunları bekliyoruz. Belki yüz dolarları görecek doğalgaz fiyatları. M M B T U cinsinden konuşuyorum.
Hı hı.
Böyle bir atmosferde sizin spot piyasalardan gaz almak yerine, e, kendi gazınızdan kullanmanız ya da sizin E P H bünyesindeki spot piyasayı kendi gazınızı vererek fiyatları düşürmeniz direkt olarak elinizi rahatlatacaktır. İşte, e, inşallah işte bunun dışında daha birkaç e, senemiz var.
Yani ekonomiye de ciddi bir katkısı olacak diyorsunuz Türkiye ekonomisine de.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Evet. Peki bu gelişmeyle birlikte artık Türkiye enerji konusunda, özellikle gaz konusunda kendi kendine yetebilen bir ülke konumuna gelecek mi?
Tabii ki.
Ne düşünüyorsunuz?
Yani şöyle söyleyelim, hani az önce ifade ettiğimiz gibi yapılan projeksiyonlara göre ilgili yıllarda, yani maksimum seviyeye çıkıldıktan sonra ilgili yıllarda e, bu bizim tüketimimizin yüzde otuzunu karşılayacak.
Hı hı.
Daha yüzde yetmişlik bir doldurulması gereken alan var. Yani bu kendi kendimize yeteceğimiz anlamına gelmiyor. Daha çok gaza ihtiyacımız olduğu anlamına geliyor ama bakın yüzde otuz da çok önemli bir rakam.
Hı. Evet.
Yani Avrupa'da bahsettiğimiz diğer ülkelerin hiçbirinde, yani Norveç gibi ülkeler hariç hiçbirinde yerli kaynaklardan böyle bir üretim söz konusu değil. Ee, öte taraftan hani biz farklı alternatif güzergahlardan da kendi kaynaklarımızı, hani kendimizi besleyebilen bir ülkeyiz. Tabii buna ek olarak da bakın hani bir sinerjiden bahsettim programın başında. Yani bize bu yakaladığımız petrol doğalgaz alanında yakaladığımız sinerji, bu başarı sürdürülebilirse, e, tabii ülkenin istikrarı da bu bağlamda çok önemli. Sürdürülebilirse inşallah yeni kaynaklar da keşfedeceğiz. E, yeni kaynaklarla işte adım adım e, hani enerjide bağımsızlığa doğru Türkiye ilerleyecektir.
Hı hı. Evet. Peki e, Rus gazına bir bağımlılık söz konusu. E, bu gelişmelerle birlikte Rus gazına bağımlılık da biter mi? Ne düşünüyorsunuz?
Yani şöyle söyleyeyim, hani burada çok fazla dediğim gibi olasılığın değerlendirilmesi gerekiyor. Mesela diyelim biz yüzde otuzunu bu sahadan karşıladığımız durumda hala yüzde yetmiş oranında bir gaz e, ihracatı yapmak, ithalatı yapmak durumunda olmaya devam edeceğiz. E, bu bağlamda da e, şöyle söyleyelim, hani e, farklı alternatif kaynaklar var. Spot piyasalardan almak yerine e, daha ucuz e, fiyatlarla Rus gazını almak daha mantıklı olacaktır. Yani Türkiye o bağlamda eğer hani bu yüzde otuzunu karşıladığımız dönemlerde artı yeni kaynak keşifleri olmazsa e, haliyle Rusya'dan almaya devam edeceğiz. Yani öte taraftan hani tabii şu olacak elimizde, yani İran'a bak buradan şu fiyatı alıyorum, benim elimde de yüzde otuzluk gaz var, senden şu fiyatı alacağım tarzında pazarlık kapasitemizi genişleteceğiz. Ama hani Rus gazında Türkiye'nin e, bağımlı olmasın diye bir derdi de yok. Yani bizim arz problemimiz yok. Hatta belli e, hani birçok kontrat var. Azerbaycan, Rusya, İran, Nijerya, Spot L N G gibi alanlarda Türkiye'nin birçok farklı e, tedarikçilerin kontratları var.
Hı hı.
BOTAŞ ve özel sektörden bahsediyorum.
Hı hı.
E, bu kontratlar dahilinde en ucuza yakınları genelde Rus, Rus gazları. Yani o sebeple hani Rusya'dan vazgeçmemiz gibi bir zorunluluğumuz yok.
Evet.
Biz Avrupa pozisyonunda değiliz bu alanda.
Çok teşekkür ederiz katılımınız ve değerli yorumlarınız için.
Rica ederim, sağ olun.
Evet, TESPAM Başkanı Oğuzhan Akyener'le birlikte e, Karadeniz'den çıkarılacak doğalgazın e, detaylarını konuştuk, tarihini konuştuk ve e, Türkiye ekonomisine getirilerini konuştuk değerli izleyenler. Bültenimizin sonuna geldik. Saatlerimiz on bir otuzu gösterdiğinde gelişmelerle yeniden karşınızda olacağız.